Niye her gün ağlıyorsun? Sebebini sana gezegenlere aç bir sor.
Senle gezegenlere değil ya. Senle gece gezenlere aç bir sor. Sana ne? Ben böyle söylemek istiyorum. Sana ne? Sebebini sen geze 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 gez gez gez. Lan düzgün söylesene, hiç fırlatacağım şimdi.
Baba!
Bana ne? Bana ne ki?
Yavrum neredesin? Kim bilir kimlerlesin?
Anne öyle mi o şarkı?
Sana ne oğlum, ben böyle söylemek istiyorum belki.
Doğrusunu söylesen ölür müsün ya? Yavrum neredesin?
Kimlerlesin, neredesin?
<laughs>
Yardım edin Adnan, çok yoruldum ya.
Anlıyorum. Bir eşiğimiz ne durumda ona bakalım. Aya benzer yüreğim, doğal olarak da ibneyim.
Ne alakası var?
Tamam, sakinleyelim. Mükemmelliyetçilik arşı alaya çıkmış.
Evet. Ne yapacağız peki?
Bu eşiği aşağı çekmemiz lazım. Şöyle yapacağız. Şimdi evet başla. Evet.
Aykut Bey, eğer hazırsanız sanatçımızı gönderiyorum. 8 saatlik seansı başlatacağım.
Tamam. Buyurun. Biz de kulak tıpaçlarımızı takalım.
İşte ben yok seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. Ölene kadar senle ben. İşte ben, işte ben, işte ben.